Sevgili yurtdisiegitim.net takipçileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun süredir yeni meslekler, yeni trendler, yeni alanlar ve yurt dışında açılan üniversitelerin farklı programları ve farklı bölümleriyle ilgili meslekleri, alanları ve sektörleri tanıttık size. Ama istiyorum ki bununla beraber Türkiye'de de yeni gelişen, yeni değişen şartları fark etmeniz ve bu farkındalığa uygun işler seçebilmeniz ve o işler doğrultusunda da kendinize uygun alanlar oluşturabilmenizi diliyorum. Dolayısıyla yeni bir alan, yeni bir keşif derken gerontoloji diye bir alanı keşfettik ve böylelikle bu alanın ihtiyaçları, farkındalıkları neler olabilir? Siz bu alanda nasıl oluşabilirsiniz?
Hı.
Bu alanı tercih ederseniz fırsatlarınız neler olabilir? Bu alanda aslında çok para kazanılabilir mi sorusunu sevgili konuğumuz Pelin Varol'a soracağız. Hoş geldin Pelin.
Hı hı. Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Alanın çok spesifik, çok yeni ama değişen ve dönüşen dünyanın içerisinde insan ihtiyaçları da farklılaşıyor ve dönüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yaygın olarak Alzheimer, demans ve unutkanlık gibi kavramlar gündelik hayatımızda çok fazla hayatımızın içerisine girmeye başladı.
Hı hı.
Artık istiyoruz ki yaşantımız kaliteli, ömrümüz uzun ve birlikteliklerimiz sağlıklı olsun. Dolayısıyla bu süreçte buna uygun bilim dalları ve buna uygun meslekler de gelişiyor ve dönüşüyor. Senin alanın bu tam anlamda bunun neresinde, neyi kapsıyor ve bu alandaki fırsatlar nelerdir?
Hı hı. Hı hı. Öncelikle teşekkür ederim böyle detaylı sorularınız için. Birkaç bir şey eklemek istiyorum buna. Şimdi gerontoloji kelime anlamıyla literatürde yaşlanma ve yaşlılık bilimi diye geçmektedir. Ama şimdi yaşlanmaya baktığımız zaman bir süreç, uzun bir süreçtir. Yaşlılıksa bir dönemdir. Şimdi biz gerontologlar olarak sadece yaşlılara, yaşlanmaya ya da yaşlılık dönemine sağlık açısından, hastalık açısından bakmıyoruz. Çünkü kişi yaşlanabilir, bu bir yaşam seyri, evet, ama burada şu önemli, yaşam ömrü uzuyor. Bu nedenle toplumda yaşlı nüfusun oranı artıyor ama ne kadar sağlıklı yaşlanıyoruz, ne kadar kaliteli yaşlanıyoruz. Bu önemli. Ayrıca yaşlanma literatüründe şu da çok tartışılır.
Aktif yaşlanma vardır. Her yaşlı aktif yaşlanmak zorunda değildir. Belki kişi aktif yaşlanmak istemiyor da olabilir. Yani biz bunu sosyal politikalarla bazen itekliyoruz. Evet, yaşlılar kente katılsın, işte bazı yerlerde çalışsın, görev edinsin ama belki yaşlı bunu istemiyor. Burada kişinin istemesi çok önemli. Ayrıca yaşlılığa biraz da psikososyal alandan bakmak lazım. Bu yaşlıların kente katılımını, ulaşıma erişimini, kentteki eğitim imkanlarına erişimi ve kent kullanımına adapte etmek lazım. Buna yönelik de literatürde şu tarz konular var. Şimdi yaşlı dostu bir kent mi yapmamız lazım yoksa yaş dostu bir kent mi inşa etmemiz lazım modernleşmeyle beraber? Şu konu çok önemli. Yaşlı dostu değil, doğru tanım, yaş dostu bir kentleşme inşa etmemiz lazım. Çünkü yaşlı dostu dediğimiz zaman sadece bir grubu ithaf etmiş oluyoruz bu noktada. Hayır, biz istiyoruz ki diğer kuşakların da yaşlılarla iletişimi olsun, hem gençler yaşlılara bir şey katkı sunsun, hem de yaşlılar bu zamana kadar edindiği deneyimleri paylaşsın. Yani bizler yaşlıların deneyimlerini de merak ediyoruz. Yaşlı dediğimiz zaman işte emekli maaşı alan ya da emekli kahvesine gidip oturan bir kesim akılda canlanabilir ama öyle değil. Aynı zamanda yaşlılığın her boyutuyla da ilgilenebilirsiniz. Örneğin teknoloji boyutu gündemde, eğitim boyutu gündemde, sosyal boyutu gündemde. Bu tarz konulara da bakabilirsiniz.
Peki bu alanda istihdama bakıldığında iş var mı?
Hı hı.
Sektörün açığı var mı?
Hı hı.
Yani bu alandan mezun olan bir kişi evet burada çok rahatlıkla iş bulabilir diyebilir misin ve kendini kişi nasıl yetiştirmeli?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi Türkiye bazlı konuşmak gerekirse spesifik olarak Türkiye'de birkaç şehirde bu bölüm var ve dolayısıyla mezun sayımız da oldukça az ama zamanla artıyor. Tabii biz de yeni yeni oluşumlar içerisindeyiz. Şu anda baktığımız zaman bizden mezunlar neler yapıyor? Çoğu bakım ve huzur bakım merkezlerinde, huzur evlerinde çalışıyor ve belediyelerin sosyal biriminde çalışıyorlar. Sivil toplum kuruluşlarında proje geliştirmek üzerine yaşlılık alanında çalışanlar var. Ve yeni yeni gelişen bir alan da var. Özelde yaşlıların, özellikle demans hastalarının yönelik bilişsel rehabilitasyon, kognitif rehabilitasyon yapan gerontologlar da var. Çünkü biz eğitim hayatımız boyunca sadece yaşlılık hastalıkları, yaşlıların sosyal durumu, yaşlıların psikososyal durumlarına yönelik bir eğitim aldık.
Burada bu sorunun cevabı aslında çok net değil. Kişi kendine bir alan belirlemesi gerekiyor. Ben sağlıklı yaşlılarla mı çalışmak istiyorum yoksa hasta yaşlılarla mı çalışmak istiyorum? Ya da ben bir politika yapan bir merkezde yaşlılara yönelik bir politika mı üretmek istiyorum? Öncelikle bir bu soruyu, yani kişinin ne istediğini anlayıp bu soruya yönelik bir alanda uzmanlaşmasının faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Peki lisans 4 yıllık mıdır? 4 yıllık bir eğitim midir? Ve yüksek lisansı var mı bu alanın?
Lisans dönemi evet 4 yıllık. 4 yılın sonunda isteğe bağlı uzmanlığınızı gerontoloji alanında ya da farklı alanlarda, hangi alanda bir eğiliminiz varsa ona yönelik yapabilirsiniz. Yeni olarak da doktora bölümü de açıldı. Ama Türkiye'de yapmak isterseniz spesifik bir alan yok. Örneğin mesela klinik gerontoloji ya da uygulamalı gerontoloji diye bir yüksek lisans ya da doktora alanı yok. Diğer meslek gruplarına baktığımız zaman, mesela psikoloji bilimine baktığımız zaman çeşitli uzmanlık dalları var. İşte atıyorum klinik psikoloji, adli psikoloji vesaire ama gerontoloji Türkiye yeni yeni giriş yaptığı için sadece genel olarak geçiyor bilim dal yüksek lisansa, doktorada.
Peki genel olarak sanıyorum bu işi yapan kişinin bu olayı sevmesi gerekli. Kişilik özelliklerinde neyi tavsiye edersin?
Hı hı.
Yani bir kişinin kişilik yapısı nasıl olmalı ki bu alan, çünkü özveri gerektiren bir alan, nasıl mutlu olabilir?
Hı hı.
Yani insanın sonuçta yaptığı işte de mutlu olması lazım.
Evet, yani kişi öncelikle kendisine bence şu soruyu sormalı. Ben yani yaşlılara sadece bir hasta olarak bakmamalı ya da yaşlılığa sadece bakım odaklı bakmamalı. Bu alanda çok fazla sabır gerektiriyor, özveri gerektiriyor, kişiyle, bu özneyle birebir ilgilenmeyi gerektiriyor. Bunları o kişi seviyor mu? İnsanlarla uğraşmayı, insanlarla iletişimi. Öncelikle bu çok önemli. Çünkü demans hastalarında sabır çok önemli. O kişiye aynı şeyi birçok kez anlatabilirsiniz, anlatmak zorunda kalabilirsiniz ya da her görüştüğünüzde yeniden tanışmak zorunda da olabilirsiniz. O yüzden sabırlı ve yavaş adımlarla ilerlemeniz gerekiyor. Bence en önemli cevap sabır burada.
Buradaki en önemli ipuçlarından biri.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok değerliydi verdiğin bilgiler. Belki bu alana deneyim sağlamak isteyen, bu alanı da fark etmek isteyen kişilere aslında küçük de olsa bir ışık olduğunuzun inancını taşımaktayım.
Hı hı.
Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.